Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kıskandırma büyüsünü anlatacağım. Kıskandırma büyüsü, sürekli bir insanı kıskanıyorsanız ve da herkese haset oluyorsanız, içinde büyük hasetlikler doğuyorsa, birileri ev aldığında, araba aldığında kendinizi kötü hissediyorsanız, bunu düzendirmek, yani düzeltmek için bir işlem var. Bu işlemi size yapabiliriz. Bunun için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlem 20 gün içinde etkisini gösterecektir ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce üzerinizdeki soruna bakalım. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.